İstanbul'daki eski binalar bir bir alarm vermeye devam ediyor. 1977 yapımı şu anda Şahin Apartmanı'nın yanındayız. Burada dün gece itibariyle bir hareketlilik başladı. Nedeni ise bu binanın alt katında bulunan kolonların patlamasıydı. 1977 yılında inşa edildi dedik. 46 yıllık bu bina 6 katlı ve 12 daireden oluşan, altında da 5 dükkandan oluşan bir bina. Burada dün gece saatlerinde binada oturanlar kolonlardan sesler geldiğini fark ettiler ve hemen Bahçelievler Belediyesi'ne bilgilendirdiler. Bahçelievler Belediyesi'ne bu sıkıntıyı duyduklarını aktardılar. Bahçelievler Belediyesi zabıta ekipleri de geldiler ve burada önlem açısından hemen binayı boşalttılar. Ardından yapılan incelemede ise binanın riskli olduğunu ve kolonların patladığını fark ettiler. Ardından hemen tabii yıkım kararı çıktı. Şu anda da ekipler yavaş yavaş bölgeye gelmiş durumda. Yıkım için son işlemler yapılıyor. Aslında binanın içerisindeki değerli eşyalar dediğimiz gibi yavaş yavaş boşaltılmaya başlandı. Öncelikle alt tarafta bulunan esnaflar değerli eşyalarını dışarı çıkartıyorlar. Bina içerisindeki 12 dairelik bina içerisindeki vatandaşlar ise teker teker içeri alınıp binanın içerisinden değerli eşyalarını alıyorlar. Soğanlı Mahallesi'nde Şahin Apartmanı dedik. 46 yıllık bir binaydı. Bina sakinleri dün aslında sabah saatlerinden itibaren sesleri duyuyordu ancak akşam saatlerinde yoğunlaşan sert sesler onları korkuttu ve ihbar etmelerine neden oldu. Şimdi ise dediğimiz gibi olay yerinde ekipler yavaş yavaş yıkıma başlayacaklar. Bina mühürlenmişti tabii. Şu anda polis ekiplerinin gözetiminde binadan tahliye işlemleri devam ediyor. Yapılan hassas ölçümlerde de binanın 3 milimetre yerinden oynadığı tespit edildi. Dediğimiz gibi akşam saatlerinde bina tahliye edildi ve Bahçelievler Belediyesi de buradaki vatandaşları, kalacak yeri olmayan vatandaşları otellere yerleştirdi. Gördüğünüz gibi yakın zamanda binanın içerisindeki işlemler bitmesinin ardından, kontrollü işlemlerin bitmesinin ardından burada binanın yıkımı başlanacak. Dozerler de burada bekliyor. Üst kattan başlayarak kontrollü bir yıkımın yapılması bekleniyor diyebiliriz. Bugün dediğimiz gibi 12 dairelik 5 dükkanlık Şahin Apartmanı'nın yıkılması, ilerleyen saatlerde yıkılması bekleniyor. Burada yoğun bir kalabalık var. Bina sakinleri de binanın içerisindeki değerli eşyalarını almak için sırada bekliyorlar diyerek sözü tekrar merkeze bırakalım.